Gezegen ve uzay bilmece oyununa hazır mısınız? Oyunumuzda her soru on puandır. Kaç puan aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Dünyamızın da içinde yer aldığı Güneş Sistemi hangi galakside yer alır? A. Samanyolu. Güneş hangi gök cismidir? B. Yıldız. Güneş'in yakından geçerken ısınarak gaz açığa çıkarmaya başlayan buzlu küçük Güneş Sistemi cisimlerine ne denir? A. Kuyruklu yıldız. Güneş etrafında dönen ve on metreden büyük çapa sahip gezegen olmayan kayalık gök cisimlerine ne ad verilir? C. Asteroid. Asteroid kuşağı hangi gezegenler arasında yer alır? B. Mars, Jupiter. Güneş sistemindeki en büyük dağ olan Olympus Mons hangi gezegende yer alır? C. Mars. Güneş sistemindeki en büyük uydu olan Jüpiter'in uydusu hangisidir? A. Ganimed. Dünyamızın tek doğal uydusu hangisidir? A. Ay. Güneşten sonra dünyamıza en yakın yıldız hangisidir? C. Proxima Centauri. Hangisi bir takım yıldızdır? B. Avcı. Uzaya çıkan ilk canlı hangisidir? B. Köpek. Uzaya çıkan ilk insan kimdir? C. Yuri Gagarin. Uzaya gönderilen ilk uydunun adı nedir? B. Sputnik bir. Dünya ile uzay arasında astronotların ve uzay araçlarının taşınmasını sağlayan uzay aracının adı nedir? A. Uzay mekiği. Ay'a ayak basan ilk insan kimdir? A. Neil Armstrong. Uzaya çıkan ilk Türk astronot kimdir? C. Alper Gezeravcı.